Ya niye böyle oldu ya? Başkanım. Başkanım neler söylemek istersiniz? Kameralar kayıtta başkanım.
Devam edelim, devam edelim.
Başkanım hoş geldiniz.
Devam edelim arkadaşlar, devam edelim.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Başkanım! Başkanım! Başkanım!
Sakin, sakin, sonuna kadar, sakin, sonuna kadar Fenerbahçe. Sonuna kadar. Bir dakika beyler, sonuna kadar. Sonuna kadar. Beyler bir saniye açar mısınız? Beyler lütfen. Beyler. Yavaş, beyler, sakin.